Şimdi bu Güneş Palası bir de bu Zümrüt Kolye karşılığında 450 ep Kuponu kodu arkadaştan alıyorum. Gördüğünüz gibi engellemiş. Alo sahi temleri getireyim dedim. Alo. Tamam CH5'e gir. Mavi Bayrak satıcının arkasına gir. CH5 Mavi Bayrak. Ses numarası cnm lan? Videoyu silmemi mi istiyorsun? Her yerden bütün meşhuzatlıkların hepsini tek tek meşhuzat de ki böyle böyle yanlış anlaşılma var git. Ben videomu açtım. CHP şeridin. Tamam. Ee, dur bir dakika yazıyorum ben şimdi. Sana bir şey Neden soracağım. Mi? Neden böyle bir şey yaptın peki? Al kardeş. Tamam. Neden böyle bir şey yaptın peki? Kardeş fazla geldi bana şey. Evet Tamam fazla geldiyse niye engelliyorsun? <laughs> Söylesene fazla Kardeşim, geldi diye. Fazla geldi tamam. Neyse tamam kolay gelsin. Tamam. <laughs> <laughs> Долечка.